Cat dönüyor. Birinci bölüm.
Yakala onu.
İşte orada. Vay canına. Burada bir orduya yetecek kadar cephane var. Sanırım korktuğumuz başımıza geldi Kup. Kedi istilası başladı.
Kontrol cihazını ele geçirirsek istilayı önleriz. Bir şeyler yap, çabuk ol. Hadi çabuk. Kontrol aygıtını al demek istemiştim.
Defol Cat.
Fiona.
Bir şey kaçırdın mı?
Hayır. Daha yeni başlamıştık.
İstila da başladı ama Kup.
Al bakalım.
Gel bakalım dostum. Buralarda bir yerde zombiler varmış biliyor musun?
Bak dostum.
Danis'le kedi olan dev bir televizyonun önünde tuhaf bir oyun oynuyorlar bak.
Hey, bize saçma sapan bir şeyler söyler misiniz çocuklar?
<laughs> Vay canına. <laughs> Oo, bakın ne buldum ha.
İyi işte. Evet, katliamların profesyonellere bırakılması gerekir. <laughs>
Hoşça kal.
Evet, hoşça kal.
Aldın mı payını?
ağzını Cat.
La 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 la. Bay Kit, Amigo kızlar oyunu oynamak ister misin? Oh, sorun değil. Amigo kızlar oyunu oynamak istemiyorsan oynamayız. Ağlamana hiç gerek yok. Başka bir oyun oynarız. La la la. La la la.
Ha? Vay canına. Sen bu numarayı ne zaman öğrendin?
Ne? Ha, hey! Hop. No. Oo, siz de gördünüz mü?
Sanırım kötü niyetli ziyaretçiler geliyor.
Hadi şunlara bir hoş gelmediniz karşılaması yapalım.
Bak bir deniz kızı oldum. Ha? Bay Kit? Oh, Bay Kit. Oh, Bay Kit.
Kim bu yeni cat?
Tıpkı bir iş adamına benziyor. <laughs> Baksanıza, evrak çantası taşıyor.
Bunlar özel istila birimleri. Bu istilanın B planı olmalı.
Pekala, planımız nedir?
İstersen önce robotları halledelim. Sonra da iş adamı Cat'le ilgileniriz.
Bana uyar.
Bir kerecik olsun şöyle doğru düzgün bir plan kursan.
Bay Kit, neredesin? Hı. Oh, Bay Kit.
Oo, merhaba Bay Cat. Öyle şişmanlamışsın ki 10 kiloluk patates çuvalı gibi duruyorsun. Friski mamayı biraz azaltmalısın bayım. Oo, Mili seni amma da doyurmuş. <laughs> Sanırım kilo sorunu olan tek kişi sen değilsin. Bundan sonra çok katı bir rejim ve egzersiz programı uyguluyoruz. Şimdi başlıyoruz. Oh, dur, bu kadar egzersiz fazla, bu çok fazla. Yavaş.
Aa, seni şapşal Bay Cat. Burada tek başına ne yapıyorsun böyle? Ne? Sen Bay Cat değilsin.
Koşun! Bırakın onu! Bırakın onu! Bırakın onu!
Bir an evvel eski formumuza kavuşmalıyız. Hadi biraz hızlanalım ha. Biraz kilo vermelisin Bay Cat.
Zombi.